Allah izin verirse uyumlu belediyeyle hem Büyükşehir'de hem Aksu'da uyumlu belediyeyle Antalya'yı altın çağ yaşatacağız diyor Sayın İl Başkanımız. Hemşerinize sözü bırakıyorum. Buyurun başkanım.
Aksu'nun eline geçtiği bu fırsatı, 19 ilçemizin eline geçmiş olan bu fırsatı kaçırmak istemiyoruz. Bu kadar gençlerden oluşan dinamik bir kadroyla güzel hizmetler yapmak istiyoruz. Beraberce omuz omuza hakikaten Antalya'da güzel işler önünü açmak istiyoruz. Kepez'de Büyükşehir adayımız Hakan Tütüncü'nün 15 yıldır yaptığı hizmetleri hepiniz gidip geldikçe görüyorsunuz. Yakinen şahitsiniz. Gecekondu kenti bir Kepez'den şu anda Konyaaltı ve Muratpaşa'dan daha iyi bir konuma gelmiş. Yolları açılmış, vizyon projeler ortaya koymuş. Yaptıkları yapacağının teminatıdır bilinciyle çalışmış bir Hakan Tütüncü var. Aşkını, şevkini, heyecanını 19 ilçeye yaşatmak, yansıtmak istiyor. İnşallah sizlerin desteğiyle, teveccühüyle, Aksu'da Durmuş Kağan Şahin kardeşimizle, Büyükşehir'de Hakan Tütüncü başkanımızla, bizler de arkasında vekillerimizle Cumhur İttifakı olarak yanlarında dimdik durarak yapılamayan hizmetleri, eksik bıraktığımız işleri tamamlamaya, sizlerin yanında olmaya, 31 Mart'ta sizlerin teveccühüyle inşallah 1 Nisan sabahına zaferle uyanmayı nasip ediyoruz. İlçe bizim olsun, büyükşehir bizim olsun. Hükümetimizin, Cumhurbaşkanımızın ve Cumhur İttifakı'nın iki liderin desteğiyle de Antalya'da hizmetler sağanak bir şekilde yağsın istiyoruz.
Bu aziz millete hizmetkar olmaktan, milletimiz